Depremin ardından 20 gün geçti. 6 Şubat günü hepimiz kara bir gün uyandık. Kahramanmaraş'ta gerçekleşen bu depremden birçok ilimiz etkilendi. Neredeyse şehirler yığıntı haline geldi. Enkazlardan çıkarılan insanlar ilk başta diğerlerine yardım etmeye gittiler. Ve bu insanların barınması lazımdı. Ama birçoğu soğukta kaldı. Çünkü herkes çadırları bekliyordu. İşte konumuz da bu. Ahbap'ın yaptığı açıklama şu anda gündem oldu. Peki bu açıklama neydi? Açıklamaya göre Kızılay ahbaba çadır satmış. Murat Ağırel'in paylaşımına göre Kızılay ihtiyacı olanlara çadır dağıtmak yerine depremin 3. günü ahbaba 46 milyon TL değerinde çadır satmış. Ahbap da bunu AFAD'a vermiş. Yani aslında Kızılay'ın bunu AFAD'a ücretsiz vermesi gerekiyorken Kızılay bunu gidip ahbaba satmış. Şimdi şuna dıştan baktığımız zaman nasıl garip bir olay olduğunu görebiliriz. Tabii ki de birinin bir yazısına bakarak bunu yargılamayacağım. Ki ben yargı mekanizması değilim. Ama ortada böyle bir mevzu var. Murat Ağırel diyor ki stokta 40 bin çadır vardı. Sağdan soldan 14 bin daha geldi. Toplam 54 bin çadırı AFAD'a vermişler. Ama üretim tesislerinden çıkan çadırları da ahbaba satmışlar. Ve dediğine göre hala deprem bölgesinde çadır eksikliği var. Haluk Levent ve Ahbap da bu denilenleri doğruladı. Murat Ağırel de Kızılay'a şunları sordu. Kızılay 6 Şubat'ta ne kadar çadıra sahipti? Ahbap'a çadır satıldı mı? Satış miktarı kaç adet? Ve miktarı nedir? Gibi sorular sordu. Kızılay'ın cevabı ise çok anlamsız bir cevap. Kızılay'ın verdiği cevap çadırların kar düşüncesiyle satılmadığı, sadece ham madde bedelinin alındığı yönündeymiş. Yani bu bir nevi çadırları sattıklarını doğruluyor. Anlamadığım şey Kızılay neden çadır dağıtmak yerine ahbaba satıyor? Ahbap zaten bunları denilene göre AFAD'a vermiş. Yani bunu anlamıyorum. Deprem 3. gününe kadar ve bir süre sonrasına kadar Kızılay ortalıkta yoktu. Ahbap'ın yaptığı açıklamaya göre de Kızılay'ın bu çadırları satmak için uğraştığı şu anda konuşuluyor. O kadar olay olmuş. Senin halkın molozların arasında can çekişiyor. Sen gidip onlara çadır dağıtacağın, yardım edeceğin yerde çadırları satmayı seçiyorsun. Yani bu bana garip geliyor. Bunları sormamız gerekiyor. Çünkü her felaket olmadan önce Kızılay bize hep bildirim gönderiyordu. Ama felaket oldu, bir baktık Kızılay ortalarda yok. Şimdi ise açıklamalara baktığımızda çadırları satmakla meşgul olduklarını görüyoruz. Ama tabi bu da ne kadar doğru ona da güvenemiyorum. Bu devirde hiçbir habere, hiçbir haberciye güvenemiyorum. Niye diye soracaksanız bu şeyler yalan bile olabilir. Yani böyle bakıyorum. Ama sonuçta böyle bir açıklama yapılmış. Sadece bunu Murat Ağırel yazsaydı yalan olabilir derdim. Ama Ahbap'ın açıklamasını da görünce bir dur dedim. Devlet babamız yine bizi gundüklemiş diye düşündüm. Ahbap'ın yaptığı açıklamaya göre Ahbap Kızılay'dan çadır almış ve deprem bölgelerine göndermişler. Yani Kızılay'ın çadır ve konteyner üretme firması elindeki hazır çadırları Ahbap'a satıyor. Kızılay elindeki 54 bin hazır çadırı da bölgeye gönderiyor. Ama Ahbap'a da çadır satıyor. Aslında satmasına gerek bile yok. Direkt bölgeye göndermesi yeterliydi. Satmak nedir ya? Böyle bir acı günde elindeki yardımı satmak nedir? Satmak yerine ücretsiz verseydi anlardım. Ama onlar satmayı seçmişler. Ve Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın da bu iddialara cevabı şuydu.
Terbiyesiz terbiyesizliğini bırakmaz. İşte çıkmış bir tanesi Kızılay nerede diyor.
Ne çadırını ne yemeğini görmedik diyor. Ve ahlaksız ve namussuz ve adi, günde yaklaşık 2,5 milyon insana bu Kızılay yemeğini ulaştırıyor. Böyle vicdansızlık olur mu? Yani bir ülkede kendi kurum ve kuruluşuna bu denli ahlaksızca yaklaşmak yenilir yutulur bir şey değildir.
Evet, Kızılay nerede diyen, devlet nerede diyen bir sürü insan vardı. Ve bunlar devletimizin halkıydı. Sadece bir tane değil, bir sürü insan bu yakarışta bulundu. Hatta bu yakarışlarda bulunan bazı insanlar deprem bölgelerine apar topar toplanmış ve sorguya alınmıştı. Sanırsam bildiğime göre öyleydi. Evet, devlet nerede diyen yok. Çünkü bazıları korkuyor. Bazıları ise zaten susturuldu. Yani bir şey diyemiyorlar. O yüzden bunları diyen yok. İşte bizim Cumhurbaşkanımız. Milletin örnek alması gereken kişi. Ve onun halkımıza olan hakareti buydu. Zaten bunları önceden de görmüştük. Şimdi de görüyoruz. Öncelikle ben şunu soruyorum. Devlet birinci günden beri oradaymış. Yani dediklerine göre öyle. Ama halkın dediğine göre öyle değil. Halkın dediğine göre orada gönüllüler varmış. Yani birinci günden üçüncü güne kadar gönüllüler oradaymış. Ve insanları çıkarmaya çalışmışlar. Yani millet devlet nerede diye sorma konusunda bence haklı. Hatta daha yakınımızda Çarmıkale'nin yaşadıkları ve anlattığına göre onu da bir gönüllü kurtarmış. Yani bu insanlar boş mu konuşuyor? Boş mu anlatıyorlar? Bu insanlar birebir bunları yaşamış. Bunu yaşayan insanların evi gitmiş, ailesi gitmiş. Ben olsam ben de bu soruyu sorardım. Ve şunu da söylemek istiyorum. Hep içimde kaldı. Söyleyemedim. Ülkemizin Cumhurbaşkanı ülkemizin halkına hakaret ediyor. Sizce bu doğru mu? Devlet liderinin vasfında bunlar olmaması lazım. Çünkü seni sadece bir insan izlemiyor. Yani seni sadece Bay Kemal izlemiyor. Cumhurbaşkanını izleyen halktır. Bunun içinde çocuklar da var, kadınlar da. Yetişkin insanlar bu kelamları görmezden gelebilir. Ama çocuklar görmezden gelemez. Başkan bile hakaret ediyorsa onlar da zamanında onun gibi hakaret edecektir. Ama kime daha çok edecekleri şu anda bence belli oldu. Çünkü onların geleceklerini yakan tek bir kişi var. Zaten onu da herkes biliyor. Açıkçası ben Sayın Başkanımızı sürekli izlerdim. Ondan edindiğim bilgiler hep böyleydi. Demek ki biz de geleceğimizi bozan insana boşuna kelam etmiyoruz. Yani bu laflar, bu hakaretler bir başkan, bir lider vasfına yakışmayan şeyler. Atatürk'ün bunları dediğini düşünsenize. Yani bunlar olmaması gereken şeyler. Ama gel gör ki biz bunları duyuyoruz. Hem de liderimizden. Halkına sürtük diyen, namussuz diyen ve pek tabi hırsız bile diyen bir liderimiz var. Neyse, bunları deyince 7 köyden 8 şehirden kovuluyoruz. Çadır konusuna gelirsek, verilen cevapta zaten çadırların satıldığı açıklanmış. Zaten Ahbap da bunu doğruladı. Şimdi buna farklı bir gözden bakacağız. Kızılay bu çadırların maliyetini satıyor. Peki bu çadırlar kaç TL? Ve çadırların boyutu ne? Birazcık araştırma yaptım. Kızılay'ın kendi sitesinden çadırları gördüm. Bu çadırlara barınma çadırı deniyor.
Ve Kızılay aynı zamanda bunları üretiyor. Ama burada kaç TL ürettiği ve kaç TL sattığı önemli. Haluk Levent'in yaptığı açıklamada Kızılay'ın bir çadırı 22.000 TL sattığı belirtiliyor. Çadır fiyatlarına baktığımızda 5.000'den 16.000 TL fiyatlarına kadar çıkabildiğini görüyoruz. 10.000 TL'nin üstündeki çadırlar çok fazla büyük. Yapılan çadırlara baktığımızda çok küçük olduğunu görüyoruz. Peki bir şey sormak istiyorum. Bu maliyet mi? 22.000 TL'ye maliyetine çadır olur mu? İşte bu çok garip bir duruma giriyor. Ben bu paranın cebe atıldığından biraz şüpheleniyorum. Maliyetine satmayı anlıyorum. Bu çadırları ücretsiz vermek tabii ki de olmaz. Çünkü ortada bir üretim var. Ve pek tabii bu üretimlerin bir maliyeti var. Maliyetin bir şekilde karşılanması gerekiyor. Ücretsiz verilseydi kurum çökerdi. Ama maliyeti 22.000 TL mi? Bugün 5.000 liraya çadır kurabiliyorsun. Ve bu 5.000 lira maliyet bile değil. Ben bir şey söyleyeyim mi? Bence ortada bir indirgandi var. Bilemiyorum ama öyle düşünüyorum. Eğer siz de bir şeyler biliyorsanız yorumlara yazın. Ben tam bilmiyorum. Belki siz doğru şeyleri biliyorsunuzdur. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ve videonun sonuna geldik. Diğer videoların devamı için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü kaliteli insanlar zor bulunur. Senden bahsediyorum. Bana çılgın nei derler. Beni unutma.